Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydın. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Sağlığınız, saatiniz yerindedir inşallah. Evet, yavru postaları annelerinden ayırdım arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi cicikler buraya geçti. Ciciklerimiz artık burada. Bir önceki videoda zaten konuşmuştuk. Ardizo yavrular artık sahiplendirildi. Onlar yani kısa sürede gidecekler. Alan kişi zaten haklarını da verdi. Emanet olarak bizde duruyorlar onlar. Onlar emanet. Vallahi yumurtlamış, biraz ayağı tökezlemiş. Aslında bunları da istedi ama ben vermedim bunları arkadaşlar. Bunlar damızlık olarak bende kalsınlar. Çünkü ekeleşmeye başladılar. Onları ben damızlık olarak kullanacağım. Ne diyecektim? Bir şey diyecektim bak unuttum. Neyse. Buradaki sarıyı karantinaya aldım. Sarı çakçılıyı. Onu ben tedaviye alacağım. İnşallah düzeltebiliriz. Tek başına tedaviye alacağım onu. Kara çakçılılar bu seferki yavrularla beni şaşırttılar. Ama yine de Allah ne verirse güzel verir. Bunlar Allah. Kalsiyum eksikliğinden büyük ihtimalle bunun yumurtaları biraz ince arkadaşlar. Bu alanın. Bu yüzden bir tanesini kırdı maalesef. Ama zamanla düzelecek. Şimdi burada çakçıların altında yumurtalarımız vardı maalesef. Her şey net, açık, şeffaf olsun arkadaşlar. Yalan dolan olmasın, gerek yok. Maalesef ben biraz önce bu yumurtayı bir tanesini kırmışlardı. Bir tane öbürünü de ben dedim herhalde üzerinden kalktılar. Yanlış yaptım. Keşke hiç ellemeseydim. Sadece kırık yumurtayı çıkarsaydım oradan. Yumurtayı çıkardım. Yumurtanın içinde maalesef yavru var. Bak. Hem de kanamış. Böyle bir şey olamaz ya. Keşke ellemeseydim arkadaşlar. Ve büyük ihtimalle bir iki güne de çıkacaktı bu yavru. Vebale girdik. Vallahi vebale girdik ya.
Ben dedim herhalde kalkmışlar üzerinden soğumuş. Tüh, şansa tüküreyim. Böyle bir şey olamaz. Sabah sabah günah aldık ya. Uykumuzdan kalktık, günah aldık. Harbiden çok üzüldüm. İnsan üzülüyor arkadaşlar şimdi. Ben bilemezdim ki yumurta soğumuştu. Öbür yumurtayı kırdıklarından dolayı. Ben de dedim herhalde boştur. Ama keşke ellemeseydim. Keşke ellemeseydim. Bin pişmanım harbiden. Buradaki yavru da maalesef ölmüş. Buradaki kırmızı yavru. Onu da söyleyeyim. İlk defa bir yavru öldü. Bu zaten bir tanesini çıkarmışlardı. Öbürü çıkmamış. Göze mi geldik, nazara mı geldik tam olarak çözemedim gerçekten. Sarıyı buraya tedaviye aldım. Topalıyı buradan çıkardım. Çünkü ne olur ne olmaz öbür kuşlardan uzak tutmak istedim. Maviye bakalım yavrularına da maşallah. Aynen, biri yine dumanlı, biri beyaz. Bu mavi sürekli beyaz veriyor arkadaşlar ya. Bak yine beyaz. Gagasından anlıyorum zaten. Biri dumanlı, biri beyaz. Nereye oğlum? Nereye?
Yengem çağırıyor.
<coughs> Dün aslında isteseydim bütün çarşılı ve tipleri verirdim arkadaşlar. Ama videoda da konuştuğumuz gibi hakkını görmüyorsa, hakkını göremediyse göndermenin bir anlamı yok. Buraya kadar da gelmişti arkadaş. Yani hepsini de alacaktı. Ama maalesef yani söylediği rakam Benim rakamımın yani yanından bile geçmiyordu arkadaşlar. Bu yüzden biz burada bir yavru yetiştirene kadar neler çekiyoruz, ne badireler atlatıyoruz, ne emekler veriyoruz. Herkes görüyor açık net. Bir şeyin hakkı vardır. O hakkını görmüyorsa o şeyi vermenin bir anlamı yok arkadaşlar. Ben her zaman doğru taraftayım. Doğruyu konuşmaktan yanayım. Şimdi kalkıp bir şeyin hakkı 5 ise kalkıp ona 3 dersen ben ona hayır derim. Yani 5 ise 4 dersin yine eyvallah çekerim. Ama kalkıp 5 olan bir şeye 3 dersen, yarısını öldürürsen o zaman kimse kusura bakmasın. Hayır deriz. Çünkü biz burada kalitesiz bir şey üretmiyoruz arkadaşlar. Bizim yavrularımız güzel ve kaliteliler. Kötü kuş yok aralarında. Bugün burada şu tiplere bakın. Yani kötüler mi? Yani elinizi vicdanınıza koyun. Kötü var mı aralarında? <clears throat> Fazla da bir şey istemem. Ben tiplere bak. Kaç tane tip var bende? Ya şimdi rakam makam muhabbetine de girmek istemiyorum arkadaşlar ama yine de dediğim gibi yani hakkı neyse odur. Şimdi bak ardizoları alan arkadaş bu çifti aldı. Bu çift yavruyu aldı. Ondan sonra bu çift yavruyu aldı. Ben 8 dedim. O da bana dedi ki Sezgin 7 olsun. Bak açık konuşayım. Şu yavruların çiftini 4'e veriyordum ben. Ben 8 dedim. O da 7 dedi. Hayırlı uğurlu olsun dedim. Üzmedim. Ama şimdi ben 8 derim. Sen kalkıp bana 4 dersin, 5 dersin. Kimse kusuruma bakmasın. Biz burada emek veriyoruz arkadaşlar. Yani o yiğidi öldür, hakkını da yeme. Yavrular muazzam yavrular. Onların bir üst yavruları olsun mesela yine. Güzel kuşlar. Bak görüyorsun daha boyununu, kafasını, mafasını düzeltecekler. Bunları tadından yenmez. Bugün anne babaya baktığında anne baba gerçekten bak. Bu yavru oy, dur, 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 dur. Oğlum sen büyüyeceksin de ben de göreceğim. Anne babayı da görüyorsunuz arkadaşlar. Her şey açık ve net, göz önünde. Gizli saklı hiçbir şey yok. Bak mesela şu yavruya bak.
Bak ben bu ardizoları aldığım yerden, videolarımızı izliyor abim. Beni aradı. Sana dedi helal olsun. Dedim niye? Yani dedi hem çok iyi bakıyorsun hem de gerçekten yavrular çok kaliteli. Kalemleri olsun, renkleri olsun, fizikleri olsun. Çok başarılı dedi, bir üretim yapmışsın. Ne güzel bir şey mesela. Allah razı olsun dedim. Biz de üretiyoruz dedi ama senin yavrular çok güzel dedi. Evet. Şimdi aldığım kişi bunu söylüyorsa <laughs> artık düşünün arkadaşlar. Daha da bir şey demeye gerek yok. Evet. Ki dün akşamki alan kişi de yine o da bizi üzmedi. Biz de onu üzmedik. Güle güle de beslesin yani. Evet, güle güle de beslesin arkadaşlar. Ya diyoruz ki kardeşim öldürmeden, bir şeyin değerini öldürmeden. Şimdi ben bu kuşların hepsini ben ücretli aldım. Kimse bana hediye olarak belki bir tane vardır, iki tane vardır hediye içinde, üç tane. O postaların içinde vardır. Ama burada yok. Ben de hep ücretli aldım arkadaşlar. Nedir? Emek veriyorum, üretiyorum. Şimdi bugün emek verdiğin, ürettiğin bir şey aralarında öyle 3'e 5'e de kuş yok. Geçen bir tanesi yine yoruma yazmış. Bunlar hepsi kargadır. Asıl karga sensin. Leş kargası. <laughs> Vallahi onu da söyleyeyim de. Onu da söyleyeyim de içim rahatlasın. Harbiden leş kargası. Hayatında kuş mu gördün? Kuş mu besledin lan? Zırtalar. He. Boş boş insanlarla bazen uğraşıyoruz. Bugün şu aslan parçalarını bir kadraja alalım. Evet, mavi yavruları ve cicikleri maşallah. Mavi kadraja girsene oğlum. Kadraja gir, kapak fotoğrafı yapacağım. Aslan parça. Tamam, anladık, anladık, anladık. Yavruların çıkmış. Neyse dostlarım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.